Hepinize arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce yarıda kalmıştı.
Evet, burada kalmıştık. Ben şuna verdim. Kaneki. Ye verdim. Mor olan.
Şu anda adamlar şu.
Bakalım yellow mu verecek? Gel. Lan kim öldürdü onu? Hepsi bana vermiş. Kim öldürdü? Vallahi ben değilim arkadaşlar. Ben öldürmedim. %100 Rüzgar abim öldürdü.
Ha, ben öldürmedim. Vallahi öldürmedim.
İmpostor Rüzgar abi.
Vallahi ben öldürmedim arkadaşlar. Bu öldürdü.
Yok ben öldürmedim ya. Dokunmadım bir şeye. Hemen sopataş. Sopataş diyorum lan ben bunu.
Kapıları kapat, kapıları kapat.
Nasıl kapılar? Bütün sabotajdan sonra bir şey kapatamıyoruz ki lan.
Ha.
Ya yanmayın ya. İmpostorum ben. Hemen elektriği kesmeliyim. Ben elektriğin kapılarını kapattım. Diamond. Şunda da kapayım, şunda da kapayım. Bütün hepsinin kapılarını kapattım. Şunda da kapayım. He. Artık bok geçersiniz. Özür dilerim dediğim için. Oh yan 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 yan. Artık kimse geçemez.
Reaktörü kes.
Reaktör, reaktör.
Her yer kapalı.
Geliyor. Lan kim öldürdü lan? Lan kas kas. Kas kas. Deli kas kas. Gitmiş reaktörde öldürmüş. Ben vallahi reaktörü yaptım. Keşke yapmasaydım. Lan bu beni bu abimin yüzünden ben öldüm. Hadi şunu.
Vallahi ben yapmadım.
Ne sen yaptın?
Ben o şeyi yapıyordum.
Elledin yanlışlıkla.
Abi ben o şeyi yapıyordum.
Şimdi belli olmamıştık.
Düğmeleri yapıyordum.
Niye yapıyorsun?
Evet, çünkü onlar sadece beni size gerçek zannedecek.
Belki bilmiyorum sayılar böyle bıcık bıcık yapıyorum.
<laughs> Biliyor.
Bıcık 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 bıcık. Lan ben herkese vereyim. Artık impostor bile. Ay kazandık. Lan vefat almışım.
Vefat oldum.
Lan hiç kazanamıyorum. Bu dünyada kazanmak diye bir şey yok mu?
Turuncu al, turuncu.
Lan adamı turuncu aldım.
Mavi.
Mavi. Kas kas.
Tamam.
Ben onları dövmek istiyorum.
Yeşil.
Ne? Şuta.
Ay. Süt aç. Gönder. Lan krivet. Hep krivet. Hep krivet. Hep krivet. Tak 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 krivet. Geliyor bak bak krivet. Tak bak tırık kık. Tak bak, ben de bunu istiyorum ya. Ben de orada olmak istiyorum. Benim hangi görevlerim var? Ne? Git lan. Lan kapıları kim kapatıyor lan? Lan kapılarla kim oynuyor lan?
Arkadaşlar dolan görevi var.
Yok, ben istemiyorum. Bundan. Yok bak. Oley! Efendime doğru. Yok ya. Gidiyordum. Artık yok, en sevdiğim değil bu. Bu benim en sevdiğim değil. Götürme benim en sevdiğim. 2 dakikada. Bik bik.
O götürme. Benim en sevdiğim kart görevi saniyede yapıyor.
Arkadaş. İyi kart görevi. İyi. Ben kart görevini hiç sevmem. Benim var. Yarım saat yapamıyorum.
Ben daha iyi yaparım Ahmet'e.
Herkesin yaptığı ama Papi'nin yapamadığı. Böyle söylüyor. Lan ne oldu?
Sen oldu.
Lan öldüm mü?
Evet.
Ana! Ben herkesi gördüm. Lan ölmedim. Lan öldüm diyorsun. Ölmedim dedim. Adam gitti. Hadi geç lan.
Götür amına koyduğumun götü.
Ben birazdan geleceğim. Tamam mı arkadaşlar? Kapatıyorum şimdi. Kapatmıyorum yani. Durduruyorum. Bay bay. Durduruyorum yani, bay bay değil. Şaka yaptım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ahmet katıldı Star King'ine doğru bastılar.
Şimdi yaptım. Şimdi bakalım impostor. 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 Aa! Impostor. Eşek kızı benim bende var arkadaşlar. Şimdi bunu direkt öldüreceğim. 3, 2, 1. Lan sen görev yaparsan bay bay.
Hadi güle güle, kaç kaç kaç.
Vent. Şimdi bulacak adamı. Gördüm.
Yakaladılar mı seni?
Yo, ben vent'e girdim tam zamanında. Kim lan?
Bekle.
No style.
Bekle.
Yazmış. Öp, öp. Bir şey ya. Green. Ben green.
No, no, yes, no.
No.
It is gram. It is.
No.
It is.
Yani sen yaza. It is Jacob.
Söyle lan. Si.
Hatta diyorum red.
Aa, bana mı verdiniz? Pıtız. Red. Bizim arkadaşımız var mı? Hı.
Onu da öldürmeyecektim.
Böyle diyor abi. Bakalım biz ölecek miyiz? Belki ölürüz, belki ölmeyiz. Bence ölmeyeceğim.
Ver bana ver.
Bak sen yaparsın abi. Ben birisi öldürsün. <laughs> Salak ya. Ama ben gördüm mü? Ben gördüm sanırım.
İnşallah görmedi. Gördüyse bok yerim.
5. Sizi
<laughs> Abi ya yanlışlıkla sabotaja basacağım yerine buna bastım ya.
<laughs> Ya. Şimdi gördü oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
No de no.
Oh.
No de no. No no no. It is sen.
Ya no.
No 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 no. No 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 no.
This is red.
Red.
Vallahi bak bu da.
Atlamayacağız, merak etme. Salak. Abi bak, ben Brawl Stars oynarken tamam mı? Bir adamı öldürdüm. Adı Lan. Lan koymuş adını. Ya niye çıktı?